Kollarının kestiği yer. Haçın sağ ve sol kolları üzerinde de transept dediğimiz o çıkıntılar var. Dolayısıyla bu T planı olduğu için dikdörtgen biçiminde yanına gittiğiniz zaman arkaya doğru muazzam bir şekilde yayıldığını göreceksiniz. Bu Orta Çağ'dan beri Pisa Başpiskoposluğu'nun merkezi. Yani buradaki papalığın merkezi arkadaşlar. Sol taraftaki o dikdörtgen biçimindeki sol taraftaki o kapalı bölümü deniliyor. Burada Orta Çağ'dan beri buraya gömülen ünlü Pizalıların gömüldüğü yer burası. Katedralden sonra Pisa Kulesi'ni görüyorsunuz. Pisa Kulesi yine 11. ve 12. yüzyılda yapılmış. Yapımına 11. yüzyılda başlamış ama yine 100 sene falan sürmüş. Bunun mimarı da Bonanno Pisano. Pisano, Pisa adının da oradan geldiği söyleniyor.
Zaten ilk ve son mimarisi herhalde. Bu yamuk yapmış.
Son mimar
Ondan sonra müşteri bulamamışlar.
8 katlı, 8 katlı bir bina, 8 katlı 392 tane merdiveni bulunuyor. Çift sarmal biçiminde, asansörü yok. Merdiven kullanmak durumundasınız. Eğilmeye başladıktan sonra güney cephesinde zemini yumuşak olduğu için zeminin altına çimento, çok kaliteli bir çimento, beton enjekte edildi ve bunun için İtalyan hükümeti 1 milyon sterlini gözden çıkardı arkadaşlar. Daha da eğilmesin diye. Zaten eğilmeseydi herhalde bu kadar ünlü olmayacaktı. Onun bu eğimine değil mi? Nedeniyle binlerce bırakmışlar
Veya düzeltmeye kalkmamışlar yani, eğik bırakmışlar.
Bu normalde Çan Kulesi değil mi?
çünkü burası bir çan kulesi olarak tasarlanmış.
Çan Kulesi olarak mı yapılmış?
Çünkü bütün antik, Orta Çağ'dan kalma antik kentlerde kuleler bulunuyor. Öğleden sonra gideceğiniz San Gimignano'da da yüzlerce kule var ama günümüzde yalnızca 24 tanesi ayakta orada. Burası da aslında bir çan kulesi. Her katta da mermerden kemerli, portik dediğimiz kemerli ve sütunlu bir dizi var. Dizi var. Ona bu görüntüsünü kendisi veriyor. İçeriye arkadaşlar girmek isterseniz paralı. Burada da San Giovanni Battisteri deniyor buna. San Giovanni vaftizhanesi. San Giovanni bu kimdir? Hazreti İsa'yı ilk defa vaftiz ederek Hristiyan yapan kişi. Onun dayısının oğlu, ona vaftizci Yahya deniliyor. Ya da Jean the Baptist deniliyor Fransız, İngilizler. Fransızlar da Jean le Baptiste diyor. Yahya dediğimiz vaftizci Yahya'nın ta kendisi bu. Buna Onun adına, yani ilk vaftizi yapan Aziz'in adına adanmış. San Giovanni ya da Vaftizci Yahya Vaftizhanesi diyebiliriz. Günümüzde bu mimar Bonanno Pisano'nun panellerine, çalışmalara ev sahipliği yapıyor ve girişler ücretlidir. Arkadaşlar,
Tamam mı?
tamam ama yani.